Vur her şeyi. Her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Metin oyundan mı düştün?
Geldim geldim. Ufak bir iş kazası oldu.
<laughs> Bir açsana. Hil biraz yaklaş.
Beni çekme bir dakika. Değil mi? Ah be. Buraya kalksam. Bir dakika kalkacağım. Burası çok iyi. Osman var mı kal?
Yok.
Bende var. Al beni.
Bekle. Dara koşacağım. Aldım koş dara. Koş dara.
Al atlan bari. Toz bas.
Amına kodum kuryanı ya. Çekti orospu çocuğu.
Salazar değil mi?
Düşeceksiniz.
Aynen. Başında bekliyor orospu çocuğu. Siktir git. Kalkmayacağım amına koyayım. Bekle.
<laughs>
Atacağım kal kafana vuracağım bekle bakayım.
Sendeyiz. Feyyaz kalk.
Bekle bekle. Ben kalktım ben.
At.
Kalktım ben.
Ellemedim Feyyaz.
Kal attım.
Benim de
Atamadın o.
Atamadım.
ya abi fikir verme ya.
Başaramadım. Bir de Salazar yazıyor. Kalkma beni uğraştırma yazıyor Salazar.
Bekle.
Orospu çocuğu.
Bekle. Bekle. Atacağım kal direkt önüne atmış. Attım kal ileri atmış. Bekle. Bir şey yok da orada da. Bekle.
Bir çok iyi. Encir geldi mi ya?
Tamam. Bire oynat.
Şu gel aç bir encir var mı?
Bire bire oynat.
Var Ranger.
Var.
Aç bir abi. Aç aç aç. Herkes aynı anda Encir. Hazır. Geç bas encir gel hemen. Gel hemen gel hemen yetmişini aç. Hilbiri. Irk kalkacak oradan şimdi hazır. Geç bas. Her şeyi vur.
Vuram. Aha.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha hazır. Hazır.
Geç geç vurdur ya.
Hazır. Geç bas. Vur vur vur. Vur. Onun bir daha bir daha bir daha bir daha çabuk. Hala incir işliyorlar.
Çabuk çabuk.
Hazır.
Dedim.
Respawn gelmeden geçelim.
Hazır. Geç bas. Vur. Ulan Novam düştü.
Düşmüyor Nova ya.
Vallahi düştü benim. Bekle benim şey geldi. Bir link geldi. O güzel yerdeyim. Hazır olun. Direkt atıyorum. Respawn'ın kafasına doğru yetmiş vuracaksın.
Bak güzeldi hayırlı olsun.
Geldi gibi evet.
Hmm.
Bekle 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 bekle. Şu bir parti geçsin şuraya.
Osman o aradayım istersen kalk.
Al o zaman. Boz bas.
Aldım.
Koş direkt benle. Yürü direkt benle yürü. Yan altmışını aç. Yan hazır.
Oğlum bir tek beni aldı.
Çift var.
yetmiş önüne bas. Geri çık hemen. Tek seni mi aldı?
Lag vardı bende.
Var mı orada lan?
Ömer bir daha alabilirsin beni. Sadece beni al. sekiz.
Al at buraya.
Aldım seni de.
Attınız mı?
Atma atma geri çık. Atma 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 geri gel. Atma ben atlayınca at bak. Çık geri.
Tamam at Ömer kal at.
Yok bende.
Beni çek beni.
Bende var.
Beni al, beni al.
Alıyorum.
Aldım dede seni.
Direkt yetmişinde.
Geldiler. Alma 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 dede alma.
Al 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 al. Ya alsaydın ya.
Aldım.
Al direkt yetmişinde köşk koy bire doğru. Bas bas köprüye vur. altmışta vur.
D D çekseydiniz.
Tamam bir daha tekli çek ya da kalat.
Yakalat danger danger var.
Tekinden.
Kalalım biriniz.
Öldük. Abi lag işini çözmesi lazım ya. Her gün birinde sıkıntı var ya.
Açmadan dolayı diye yazmışlar.
Osman bir çok çok dolu bir kafa.
Tamam gördüm.
Kanka biri siktir et. ikiyi tut. Sol
Dur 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 bir dakika bir dakika kanka bir saniye.
Üç dakika kaldı, otuz kill
tek altmış atar.
At atacağım bekle.
lazım.
Ben bir saniye.
üç dakika kaldı. on iki dakika var daha beyler.
Hazır ol. Kafamı da bekliyor lavuk ya.
Salazar mı?
Yok Laz diye bir.
Orospu, orospu çocuğu bana kalkma yazıyor.
Tanıdık ha seni.
Uğraştırma beni yazdı. Piç koyusu. <laughs> Amına koydum.
Tamam sendeyiz sende.
Vatanı mı savunuyorsun amına koyayım deseydin.
Beşli oyuncu.
Kahpe evladı. Siktir git, ne işin var?
Kal alacağım. Önüne altmış direkt. Koş önüne altmış. Yürü yürü altmış. Birlediğim yere altmış. Sollu vur. kırk beşe vur oraya. Vur kırk beşe oraya.
İnşallah tek ben vurmuyorumdur.
yetmiş koş ileri. yetmiş ileri uzat vur. Vur yetmiş. Geri gel.
Tekli çekin beni.
Ben öldüm mü? Aldım seni de kanka, devam et. Aynı geç oraya.
Arkan geliyor.
Arka çık çık şu tut tut tut. Anladınız.
Oğlum yetmişe tutsalar ölmedi ya, çok canım sıkıldı. altmışa mı yetmişe?
Ben o terse koştum önce lan.
Sen salaksın sen de, seni konuşmuyorum.
Ya siktir git, seni bir sikerim. Ağzın yüzünü var. Boşalıyorum ağzın yüzünü ha.
Tamam sen.
Attım kal aşağı dön direkt yetmiş aşağı. Bas. Vur altmış da vur. Vur. Z'ye bas tekle. Geri çık hemen.
Tepe var lan.
Tepe var evet tepede. Yo aa var şimdi var.
Ben öldüm.
Gel benimle ara dara gel dara.
Alayım buraya.
Dara gel dara dara.
Alayım buraya.
Sağa gel çık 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 sağa gel durma. Alma alma alma. Alma hiç. Parti var orada.
Ben şeye yürüdüm. Dardan yürüdüm gittim bire.
Daralıyorum Osman.
Ay al, ben alayım mı? Dur dur.
Aldım aldım yanındayım merak etme.
Hah tamam.
Kalk hemen kalk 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 seni de aldım. Dön arkaya gör. Arka arka beni gör beni gör yetmişini aç. Hazır.
Bas. beş de vur şunları. Tamam dön geri dön geri dön geri. F R altmış direkt toz bas. Çift var mı? Çiftle.
Var.
Direkt iki altmış yürü yürü. Aç Nova koş ileri hazır. Yürü yürü durma uzat. Devam et devam et hazır. Bas. Vur iki altmış vur iki altmış vur iki altmış vur. Vur vur vur. Ranger varsa bas Ranger'da. Çık geri. Oha ya.
Abi bu
Hemen bire yetmiş attır.
Aynen öyle gel hemen aç biri yetmiş. Hazır. Geç bas kafana vur vur. Vur her şeyi vur. Vur.
Oturdular lan.
Bir daha bir daha bir daha bir daha altmış hazır. altmışın geldi hazır. bire. Geç bas bas. Vur lan.
düştü altmışım, öyle öldüm.
Benimle düştü bu arada.
Ben düşüremedim.
Ya benim de düştü.
yetmiş geldi.
Sen attıysan Feyyaz, ben geri zekalıyım o zaman, ben atamam.
Bekle bekle bekle.
Sen zaten, sen zaten gerizekalısın.
Eksi.
Tamam.
Shut up.
Bak.
Bir saniye.
Bence bire geçirip vurabilirsin ya şu an.
Sala at. Onu satayım. Çok güzel yerdeyim. Bekle.
Neredeyiz oğlum biz Ömer? Biz nereye?
Dardayız, dardayız.
Bu ne?
<laughs> Önümüz. Al istersen.
Nerede oğlum?
Önümüz, önümüz.
A- alayım mı?
Al al.
Aldım.
User in your channel timed out.
Kalk.
Dur.
Teyzeci kalk. Dardayız oğlum, kalk.
Toz bas.
Kalk koşup vuracağız.
Aldım.
Lissandra düştü.
Koş.
Koşuyor. Burada vur gelecek önüne. Yürü. Yürü direkt altmış aç hazır. Uzat bas bas. yetmiş de vur kafana. Vur. Geri hemen.
Anasını avradını ya.
B bir yetmiş.
Attık yetmiş.
Lan Nova.
yetmiş, altmış atmadım mı oğlum ilk başta?
Şimdi attım.
Ben mi yanlış vuruyorum amına?
Ay Sandra düşmüş.
Tamam altmış döndü zaten ya. Hadi.
Amına koyayım çocuk. Bak B bir vurulabilir, çok dağınıklar.
Tamam vurdur abi.
Lan oynat oynat.
Sen şey yapıyorsun diye edemedim ben. B bire tut. Hazır. Bekle. Bekle. Hazır. Hazır. Geç bas yetmiş altmış bas. Bas ayıtamadılar. Bas altmışta. Düştü değil mi ora?
Şey, D S gitti ya.
altmışım yok. Şey gel var.
altmış hazır. Hazır altmış. Hazır. Geç vur altmış. Vur kırk beşte peşte vur. Vuruyorsun altmışta.
Görevim bitti ve sonunda.
Benim az kaldı. B biri tut tekrar. Tut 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 yap.
Dur kal alıyorum. Alırsa aldım.
G T yetmiş. Respawn'a vur.
Ay inşallah vururum.
kırk beşte vur.
Vuramadım.
altmış tut B biri. At tut B biri altmış. Hızlı.
Kal atıyorum, kal atıyorum, kal atıyorum bekle.
Hazır.
Kafana, kafana vur, kafana vur.
kırk beşte vur. Tamam B biri tut. yetmiş hazır. B bir hazır yetmiş.
Bir geldi.
Geç vur yetmiş. kırk beşte vur hemen peşine. Tamam altmış hazır. Ananı sikeyim respawn gitti bedavaya. B bir hazır.
Angel geldi.
altmış B bire hayır. altmış hazır B bir hazır. Geç vur altmış. kırk beş de buradayım. Oğlum lan. yetmiş olsaydı altmış yerine. Angel'ların hazır.
Evet.
yetmişlerle beraber tut hemen seri. B bir hazır. Hazır. Geç vur Angel vur yetmişte kafana. Sağ sağ havuza doğru vur kırk beşte vur kırk beşte can altmışlar havuza vur.
Kimse yok lan.
altmışı kafana hazır vur.
Vur kafana altmış. Ölen öldü, öldüğü kadar kanka çok şey yapma. yetmişin hazır B biri tut hemen kalk.
Kal aldım, kafana vur.
Bekle, bekle.
Yok abi.
Aldı mı dayı? Ben gelemedim daha.
Aldım amına koyayım da.
Bu A C M var ya, bedavaya para veriyorlar ha.
User entered your channel.
Vallahi bak. Tut B biri. yetmiş kafana hazır. Tut B bir hazır. Bekle hazır. Hazır. Çok güzel orası hazır. Geç vur yetmiş. altmışa vur. Düşmedi lan yetmiş düşmedi. Tut B biri tekrar hızlı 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 B bir hazır.
Yok.
Angel'lar da hazır. B bire geç bas Angel'ları bas yetmişte. Oğlum ne ya? B bire tekrar tut yetmiş. Hızlı. Bir tur esmer bekle.
Lan iki numara da düştü ha.
B ikiye atla. Atla B ikiye W al bana. W al gel benimle. Arkana altmış koş benimle ekle. Benimle W al Mustafa. Bunu gör. Bekle. Koş sol ileri altmış. Koş koş ileri altmış uzat vur. Vurma koş vur. Koş yetmiş ileri bir tur daha. Koş yetmiş uzat yetmiş vur. Vurma koş yetmiş. Koş koş yetmiş hazır.
Değmiyor abi.
Esler bekle çık geri.
Kal atacağım onların kafasına. Direkt kafana yetmiş.
At, at bakayım.
Tohum mu attılar lan onlar? Tohum attılar.
Arkan yok, arkan yok. Devam et sol sol.
Kanka çiftledim ben. Çiftledim bu arada dur.
Kafana yetmiş vur. Vur yetmiş kafana. altmış vurma.
Sen vurdur oraya. Oo.
Aldın, alabiliyor musun Osman? Rahatta mısın?
Ben altmış yetmiş her şeyi vurdum bu Sub-Zero'lara ya.
Kanka alacağım.
Nasıl at?
Kal attım. Attım kal. Attım attım kalk. Kalk. Dön, dön ortaya yürü.
Çok güzel.
Ortaya yürü. Ortaya yürü. Ortaya yürü. Ortaya yürü. yetmiş. Bas kafana kafana bas. Kafana bas. Kafana bas. Kafana bas. Kafana kafana vur vur kafana vur. Vur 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 kafana vur.
Bunlar her şeyi vur.
Abi beş yüz kişiye vurduk ya.
Novan dönünce söylesene seriden.
Xandra burada mı?
Kanka o düşüp düşüp geliyor.
Novan döndü mü? Ya orospu çocuğu senin benimle ne işin var ya?
Döndü döndü.
Alıyorum kol, alıyorum kol, ileri yürü. Sağına vur, sağına yetmiş altmış vur, sağına bak.
Vur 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 her şeyi vur.
Vur vur, her şeyini vur, şu düşsün.
Vur. Oturdu oturdu vur ölecekler.
Hmm.
Uy arkası da öldü.
Ee, şimdi staff'la dara koşsana, dara dara.
Asası alıyor.
Dara koş dara.
Al Salazar kes, Salazar kesin amına kodum çocuğu.
Aynen dara doğru. Kes şu kes aynen kesin lan şunu.
Anasını
Aa köpek oldu.
Kes.
Çek beni.
Harbi mi?
Köpek oldu.
<laughs>
İt, it oğlu it.
Arkana yetmiş dön. Staff'la şunu. Arkana yetmiş koş. Bizim respana doğru koş yetmiş. Kafana yetmiş ayaksın. Hazır. Vur kafana yetmiş. Aldı mı Sub-Zero? Ananı sikeyim ölmedi lan.
Oo oturdular.
Oğlum ayıp lan.
Eksik vurduk galiba, o yüzden ölmediler bilmiyorum.
Sub-Zero çakallık yapıyordu. B biri tut. Hazır B bir altmış. Hazır. Hazır. Geç vur altmışa. kırk beşte vur. Her şeyini vur.
Vur lan vur vurur. Oha benim çar kocaman oldu.
Ne patladı? Undef patladı.
Donduk.
B biri tekrar tut yetmiş. Tek yetmiş. Hazır.
Oğlum benim ikisi de düştü lan.
Nasıl düştü oğlum? Yan altmış falan attım ben. B biri tut. Alanlar hazır. Geç vur yetmiş kafana.
Sollu gel benimle.
Adam kalmadı ama.
Kimse.
Bak sollu gel benimle. En sola yapış. Respawn altmış. Onların respawn altmış sollu uzat. Vur. kırk beşte vur hemen. Respana vur kırk beşte. yetmişin dönüyor ayık ol. Yan altmışa vur vur. otuz üç oyun oraya. yetmişin hazır vur. yetmiş yok da vur. O dönünce vur işte da. E, her şeyin detayına karıştırma amına koyayım.
<laughs> Helal olsun lan sana.
Ha, ben aynı anda vuruyorduk.
Öyle detay vermeyeceğim. B biri tekrar geç.
Kal atıyorum. Kal atıyorum.
Gel gel buradayız.
At dede. Bizim respawn altmış dön. Uzat vur. kırk beşte vur oraya, orası sende.
Dede Nova vursana dede.
Koş ileri koş koş. Çiftle yetmişini koş. Bizim respawn, onların respana yetmiş koş. yetmiş aç hazır. Vur.
Daha vurdu ya.
Dayı ben yaşıyorum ama sizde kolsuzluk var. Atla B bire. Atla B bire. Kafana yetmiş vur. altmışta vur. Vur altmış kafana.
Ben de oyun yeni geldi.
Vur altmışta ölsünler vur.
Lan var ya.
Götümü bile verdim onlara.
Aldım.
Nereye aldın amına?
Tamam gel geri bekle.
Hadi.
Dön. M M M gibi. Yürü yürü devam et. Z bas tekle şunu. Geri çık hemen hemen geri çık. Hemen geri çık.
Kol aldı oraya.
Dön yetmiş yürü yürü uzat. Bas bas ne varsa vur. Nova yok anasını. Vur ne varsa.
Var var.
Uf.
Ben yetmiş vurdum ama
Ben şu an otuz üç bile atıyorum oraya.
otuz dokuz kill daha alır mıyız ya?
Kaç dakika var? üç dakika var kanka.
Alırız.
Evet. Alırız bence.
Ben bence çıkalım içeriye vuralım.
Benim altı kill var.
on dokuz on dokuz var lan.
altı kill var lan, altı kill var.
Oğlum herkesin C R'si var.
Bana ne oğlum senin on dokuz kilin?
Hadi hadi.
Dede dedenin on dokuz kill var.
Bana ne ondan lan?
Hazır ol. Kala attım. Respawn arkana yetmiş bas. altmış da vur respana. Vur. Vur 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 sen vur. Nova'yı boşalt. Ne varsa vur. Vur geri gel şimdi. Geri gel.
Of ulan şimdi geçtiler ha.
Bana boşa değil de.
Bak şimdi attı top.
Ben size kal attığım zaman da vardı adam da bu ibneler önce vurdu. Gel kanka gel gel bu tarafa gel. Çok gitme.
Atakan çok gitmeyin, takip edin adamı.
Gel benimle yürü. altmışını aç önüne hazır. Bas. Yan da vur. Atakan niye necis atmadın kanka sen?
N C S'm yok.
Ya ayıp ediyorsun ya.
Götten yiyecek o az kaldı.
Önüne yetmiş yürü. Bas. beşte vur.
Benim bitti böyle, ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Çık geri.
Benim de bitecek.
Dön F R altmış. Hazır. Bas. Yan da vur. Yan da vur oraya. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. yetmişini de bekle. Bekle. otuz üç oyna. otuz üç oyna. Oyna otuz üç. otuz üç bırakma. otuz üç bırakma. otuz üç bırakma. Bırakma bırakma bırakma. otuz üç bırakma. yetmişini de hazır. Bas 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 bas. kırk beşte vur. Vur. Çık geri bir tur. Bir daha dön F R altmış. Dön dön dön. Çiftle. altmış uzat.
Yok ki.
Tamam. Normal direkt altmış. Bas bas. Vur iki altmış. Vur geçitler vur. Vur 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 vur.
Benim görev bile bitecek amına.
Vur vur kırk beş de vur. Çık geri Mustafa'nı. Bir kalat. Az siktir öldü merkez.
Götten girdiler.
Bu arada bu arada benim bitti.
Yine respawn atıl buraya.
Ben aldım kol.
altı kill hadi hızlı.
Kol aldım.
Direkt ortaya bir daha yetmişinde. Toz bas yetmiş uzat. Bas bas öne bas. altmışa koş hadi ileri. Koş. Bas yanda vur. Yanda vur önüne. Yanda vur. Yanda vur. Yanda vur. kırk beşte vur. Vur vur vur. Kaç gibi kaldı?
Benim yedi sekiz.
Bir.
Tamam otuz üç öne. otuz üç öne. Geri çık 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 çık.
Çek. Dön şimdi dön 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 dön. Gel iç içe oyna. İç içe oyna. Hadi dağılma. Bekle. Önüne yetmişini de hazır. Bekle. Bekle hazır. yetmiş bas. altmış da vur sen. Vur vur. Mele atlayacak vur. Vur
Bitti.
Oğlum benim görev bile bitecek.
vur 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 vur. kırk beşe kadar vur.
Vurdur vurdur Osman. Son dakikaya kadar vurdur.
Vur otuz üç oyna. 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 otuz üç bırakma. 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 Bırakma bırakma. otuz üçe devam et. otuz üçe devam et. O kırka vuruyorum. otuz üç. Çık geri. Çık çık çık. Çık çık. Arkadan dön şimdi yürü. Yürü yürü. yetmişini aç hazır. Hazır. Bas. altmış da vur. Vur üstüne altmış da. Vur vur vur. Vur yan da vur. Yan da vur. kırk beş de vur. kırk beş de vur. kırk beş de vur. kırk beş de. Vur vur vur. otuz üçe devam et. otuz üçe devam et. otuz üçe devam et. Devam et. otuz üç bırakma. otuz üç bırakma. otuz üç bırakma. otuz üçü bırakma.
Kaldı.
Bırakma otuz üç. Bırakma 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 bırakma. Tozunu bas. yetmişini de hazır. Bas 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 vur altmışta. Vur sen vur. Vur vur. Yan altmışta vur. kırk beşte vur.
Olmaz dayı. altmış birde kaldı.
Kaç kill kaldı?
İki.
Belki yetişir, bitmedi hala, kapatmadı burayı.
Kaç, e,
yetmiş vur. Vur yetmiş altmış da vur.
Beni de çek. Ben ikiye baktım da
Gelmedi.
Sen ne yaptın?
boş.
Vur altmış vur. Burayı seri seri vursak yeter.
Aa bitti. Dağıl hemen dağıl. Ortada durma.
Kaldı da amına.
Sağa sola nova atın. İçeri giriyorlar.
ben açtım galiba bir parti adamı yok.
Ayıp lan. Bu
Ayıp olma.
Şerefsizler.
bir on dakika bir mola verin, ondan sonra devam edelim.
Oo şeyler vurmuş lan.
Alo yirmi üç kırk benden bu kadar.
Atakan, pazar S C var mı?
Heh. Var.
Akamı
Atakan sen akademiden dönmedin mi? N C S veriyor ya zaten. Nasıl yok?
Ben işte onu kullandım.
götten yiyen de yapsaydın ismini.
Ya dur alırız N C amına bir dert değil ki.
Dur bakayım şu klan bankasına atılıyorsa.
Da nasıl alacağız? Dur dur ben halledeceğim ya.
Arkadaşlar
Vardır benim şeyde. Götlüğünü ödedim bir saniye.
kral şu şeyleri söyleyeyim ona. Meto diyor. Efendim. Herkes de Meto diyor. Herkes tanıyor amına.
Oğlum orospu gibi.
Aga altı yüz k para var çarda.
Ya param mı yok oğlum?
Ha bildiğin altı yüz k var çarda şu an.
Var. Git G B, G B çek amına koyayım.
Kanka mikrofon al diye zorbaladım diye mi bunu yapıyorsun?
altı yüz.
Ya yapacak bir şey yok kardeşim.
Ha, mikrofonu ne zaman alırsın? Vur diyorsun, dur anlıyoruz amına koyayım.
Kanka yapacak bir şey yok. Ekip var mı? Var amına koyayım gel. Sen kimsin iyi de ekip var mı diye soruyorsun da.
Ay yedik ya.
Sorsan oğlum önce bir.
Ben sordum o- var dedim, ondan sonra sen kimsin dedim. Şey bu Challenger kutu kaç para ediyor? Bir bak bakayım Atakan, hadi pazar kurayım ya.
Bir dakika dur ya.
Oğlum bu Challenger kutudan bana niye gelmemiş?
Dayı onu ben sabah kastım. Sabah ben altı yedi G B para kastım. Level üç falan aldım.
Oo.
Oğlum map'te bir oynadık. Dışarıda meletim var ya.
Ha.
Bizim bir tane meletim var gerçi. Onlar çağırdı sabah üç buçuk map'ine. on bir on bir tane event yaptık. Şey kutu yaptık. on bir kere.
Helal lan sana. Para lazım bana. Dur bir dakika.
Atakan bu arada WhatsApp gruba da alsan Atakan'ı.
Ya çok konuş ya amına koyayım.
Elinize sağlık iyi Elinize sağlık iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Elinize sağ ol kanka.
User
Metin.
He.
disconnected from your channel.
Heh.
Neyse.
Challenger kutu kaç yapıyor?
Bir şey söyleyecektim de e, en müsait değil.
Tamam söyleme. Kutuyu söyle bana.
Söyleye söyleyemem.
Kutuyu söyle bana.
Neyi söyleyeyim?
Challenger kutu.
E, o
Challenger.
Challenger ne amına koyayım.
aranmıyor ki.
Ney?
Challenger.
Ney bu? Challenger mı?
Çillikkır çillikkır.
Ha, Challenger Chest yedi yedi bin yedi milyon iki yüz doksan beş K.
yedi milyon hayırlı olsun dayı.
Hayırlı olsun.
Sıfır, Bifrost chest kaç para?
Bifrost Chest iyi paradır ya. Bifrost. Yok.
Amına koyayım size kalsa bir tane yapıp çıkacaktık.
Yok, Bifrost Chest yok.
Harbi lan Metin bak bu şeyini takdir ediyorum senin
Var var bir
Ya gereksiz
ha.
Frost chest var ya.
gereksiz hareketlere kaç?
on yedi, on yedi, yirmi beş, otuzu civarlarda gidiyor.
O zaman yirmi beş dayı bunun piyasası kaç?
on yedi, yirmi beş, otuz beş o nasıl bir piyasa dede ya?
Vallahi öyle karışık.
Dede bizi de kandırdı. Akara Roach kaç para?
Çünkü
Tamam mı söyleyeceğiz?
Ring of George. Ay amına koyayım ya. Akara Roach. Kırdır bir daha kanka, değmez.
Kaç para?
yirmi bire buyu var. yirmi dört hem.
İyi lan o zaman.
yirmi, yirmi beş mi?
Tamam iyi para.
Ya siz az mı zannediyorsunuz? Ben anlamadım ki oğlum. yirmi beşe mi iyi para amına.
<laughs> Harbi iyi para.
Gerçi amına koyayım altı yüz k parayla geziyorum.
Eskiden de oğlum o akademi, akademi, akademi zamanında kaldınız siz ha.
yirmi evi beğenmiyor ama. <laughs> Bura akademi değil oğlum. Metin Bifrost chest'i kaça koydun pazara?
Doğru amına koyayım.
Kanka Bifrost Chess'i on bakayım. Ben onu yirmi beşe koydum dayı. O sabah da satısı olur. Kanka e, Kristal Belt'i kullanırım. Akara Lilime attı, Akara Opal attı, Akara P'ye attı. Bunların hepsi para dayı.
Şey ne kadar? Akara box'ları kırdırdın mı lan?
Ya dayı onları kırdırıyorum ya. Onlar biraz değişik tem atıyor. P mesela Akara Opal kaç para mesela?
Gerçi doğru diyorum ya.
yirmi.
Akara Secret Silver Ring.
Kaç em?
yirmi.
Akara P'ye kaç para? Nasıl yirmi oğlum? Yalandan kandırdınız beni amına. P
Kanka bu
Aynen sana, sana yanlış fiyat verip fazla şey yapıyorsun.
otuz.
otuz Lime kaç para?
Channel switched.